Tüm koşuları bilmem ama bu koşuda tuttuğum iki at var mı diyorsun? İşte sana ikili bahis oyunu. İkili bahis oyunu bir koşuda birinci ve ikinciyi tahmin ederek o atlar üzerine oynanan bahistir. Birinci geleceği tahmin edilen atın ikinci, ikinci geleceği tahmin edilen atın birinci gelmesi halinde de kazanç sağlar. Eğer birinci ve ikinci gelecek atları sırasıyla biliyorum dersen, sıralı ikili bahis oyunu tam sana göre. Sıralı ikili bahis oyununda birinci ve ikinci gelecek atı sırasıyla tahmin etmen gerekiyor. Bu oyunu oynarken bahis kuponunda İK işaretleyerek komple bahis oynayabilir ve seçtiğin atların bütün kombinasyonlarını işaretlemiş olursun. Seçmiş olduğun atların ilk 3 dereceye girmesi durumunda da kazanmak istiyorsan plase ikili oynaman yeterli. Önce günün yarış programından ikili bahis oyununun yer aldığı koşu veya koşuları bul ve o koşudaki tüm atları incele. Müşterek bahis kuponunda oynamak istediğin oyunun hipodrom ve koşu numarasını işaretle. Bahis kısmındaysa ikili bahis oyunu için I, sıralı ikili bahis oyunu için IO, ikili komple oyunu için İK, plase ikili oyunu için de PI'yi işaretlemen gerekiyor. Koşuda şans verdiğin at veya atların numaralarını sadece ilk iki sütunda işaretleyerek müşterek bahis kuponunu oluştur. Unutma, her koşu için istediğin kadar at seçmekte serbestsin. Tüm işaretlemelerini bu şekilde yapmalısın. Her bir kombinasyon için birim fiyat ikili bahis ve sıralı ikili bahis oyunlarında 1 lira, plase ikili oyunundaysa 2 liradır. Oyun tutarını seçtiğin at sayılarına göre oluşan kombinasyon sayısını oyun birim fiyatıyla çarparak bulabilirsin. Kazancını katlamak istersen kuponundaki misli sütununu kullanarak istediğin misli değerini işaretlemen yeterli. Oyunla ilgili merak ettiğin tüm kurallara buradan ulaşabilirsin.